Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere noktalama işaretlerinden nokta ile virgülün görevini anlatacağım. İlk olarak nokta işaretiyle başlayalım. Nokta bitmiş cümlelerin sonuna konur. Örneklerimize bakalım. Sınıf panosunu güzel resimlerle süsledi. Noktayı koydum çünkü cümlemi bitirdim. Öğretmenimiz ders anlatıyor. Diğer görevine bakalım. Tarihlerde gün, ay ve yılı belirten sayıların arasına nokta konur. Örneğin yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi. Gün, ay, yıl belirtirken arasına ne yaptık? Nokta işaretini koyduk. Bir diğer görevi saat ve dakikayı belirten sayıların arasına nokta konur. Örneğimize bakalım. on altı nokta yirmi. Unutmayın, sadece dijital saatlerde iki nokta üst üste konur. Ama yazarken saatleri belirttiğimde dak-, e, saat ve dakikanın arasına nokta koyuyorum. Ve bazı kısaltmaların sonuna konur. Örneğin prof yani profesör, D R yani doktor derken kısalt-, kısaltmaların sonuna noktayı koydum. Av, Elif, Gün. Avukatı kısaltırken sonuna nokta koydum. İnönü mah dedik. Mahalleyi kısalttım ve sonuna nokta koydum. Atatürk cad dedik. Caddeyi kısalttım ve sonuna nokta koydum. Şimdi gelelim virgülün görevlerine. Ard arda gelen ve birbiriyle bağlantılı cümleleri ayırmak için konur. Örneklerimize bakalım. Ödevlerimi bitirdim, uyumaya gittim. Ödevlerimi bitirdim, birinci cümle. Diğer cümleye büyük harfle başlamıyorum. Bu tamamen benim seçimim. Ay, iki cümleyi sıralamak istiyorum ve virgülle ayırıyorum. Uyumaya gittim de ikinci cümlem. Kitabımı okudum, televizyon seyrettim. Kitabımı okudum birinci cümlem. Yine burada da ikinci cümleme büyük harfle başlamıyorum. Nokta koymadım çünkü devam ediyorum. İkinci cümlemde televizyon seyrettim.
Yemeğimi yedim, okula geldim. Yine burada da yemeğimi yedim birinci cümle, nokta koymuyorum. O yüzden virgül koydum. İkinci cümlemi öyle söyledim. Okula geldim, nokta tabii ki. Başka görevi neymiş virgülün? Cümlelerde anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Bakalım. Ahmet virgül amcanın söylediğini anlamadı. Buradaki virgülü kaldırırsak ne olur? Anlam karışıklığı oluşur. Öyle bir anlam karışıklığı ortaya çıkar. Şimdi bir tane amca var, adı Ahmet mi? Yoksa Ahmet var, amcasının söylediğini mi anlamadı? Bu olayı netleştirmek için ne yapıyoruz? Anlam karışıklığını gidermek için virgülü anlamıma göre gelebilecek yere koyuyorum. Diğer örneğe bakalım. Küçük adama bakarak gülümsedi. Yine burada küçük virgülü, küçük kelimesinden sonra virgülü kullanmak zorundayım. Yoksa anlayamam değil mi? Küçük bir adam mı var yoksa küçük bir çocuk var, adama bakarak mı gülümsedi? Bu karışıklığı ortadan gidermek için virgülü kullanıyorum. Yabancı müzik dinlemeyi severmiş. Şimdi burada da yine bir tane yabancı varmış. Müzik dinlemeyi mi severmiş yoksa yabancı müzik türünde dinlemeyi mi severmiş diye anlam karmaşasını gidermek için virgülü kullandım. Hitap için kullanılan sözcüklerden sonra konur. Bakalım nasıl? Sevgili öğrenciler, bu bir hitaptır değil mi? Virgül koydum. Sayın Başkanım, hitap, virgül koydum. Kıymetli arkadaşlar, hitap ettim, virgül koydum. Canım kardeşim, hitap ettim, virgül koydum. Mektup yazarken de bu şekilde hitapları kullanıyoruz değil mi? Saygıdeğer konuklar, virgül koydum hitap olduğu için. Şimdi alıştırmamızı yapalım. Aşağıdaki cümlelerde uygun yerlere virgül koyalım. Haydi bakalım. Piknikten sonra tabakları, kaşıkları, çatalları topladım. Bakın burada ne yaptık? Eş görevli sözcükleri ayırmak için virgülü kullandık. Haydi o zaman yerlerine koyalım. Virgül neredesin? Gel bakalım. Evet, doğru yere geldi. Ve ikinci virgülümüz de doğru yere geldi. Diğer örneğe bakalım. Küçük koltuğun arkasına saklandı. Şimdi burada bir anlam karışıklığı var değil mi? Şimdi küçük bir koltuk var. Arkasına mı saklandı biri yoksa küçük çocuk var. Küçük çocuk koltuğun arkasına mı saklandı? Haydi bakalım virgülümüze soralım. Anlam karışıklığını nasıl gidereceksin? Evet, küçük koltuğun arkasına saklandı.
Diğer cümle gittik, gördük, gezdik, beğendik. Bakın burada kaç tane cümle var? Gittik. Birinci gördük, ikinci gezdik, üçüncü ve beğendik dördüncü cümle. O zaman sıralı cümleleri sıralarken eğer nokta koymadıysam ne yapıyorum? Küçük harfle başlıyorum ve virgülleri arasına koyuyorum. Bakalım virgül nereye gelecek? Doğru. Bu da doğru. Ve son olarak tabii ki gezdikten sonra. Saygıdeğer müdürüm. Hitap ettik değil mi? Bakalım virgül nereye gelecek? Tabii ki müdürümden sonra. Fatma teyzesinin yüzüne bakarak gülümsedi. Şimdi aklımız karıştı değil mi? Fatma teyzesinin adı mı yoksa Fatma diye biri var teyzesinin yüzüne bakıp mı gülümsedi? Bakalım virgül anlam karışıklığını nasıl giderecek? Evet, Fatma teyzesinin yüzüne bakarak gülümsedi. Cuma, cumartesi ve pazar günleri çalışmıyormuş. Şimdi burada ne yaptım? Eş görevli sözcükleri ayırmak için virgülümü kullanmam gerekir. Bakalım virgülümüz nereye gelecek? Evet, cuma ve cumartesinin arasına geldi. Doğru. Bugünkü dersimiz bu kadar öğrenciler. Sizi seviyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.